Şimdi şurada biz ne istiyoruz? Böyle öğrencilerin fotoğraflı listesinin olduğu bir web sayfası yapacağız. Tamam mı? Hem fotoğraf eklemeyi görelim hem data liste bunları yan yana listelemeyi görelim.
Evet.
Bunu bana veri tabanına kaydetmem için bir tane bir Access lazım.
Evet.
Access'imi açtım. Boş veri tabanı dedim. Şuradan veri tabanının biçimini değiştirmeyi unutmuyorduk. Bunun biçimini değiştirdik. Bunu da nerede oluşturalım veri tabanını? Masa üstünde. Adı da okul diye bir tane varmış.
M D L.
Şu masa üstündeki okul neyse onu siliverelim. Başka bir şeydir belki. Masa üstünde okul diye bir tane iki bin iki iki bin üç biçiminde veri tabanı oluşturuyor. Tamam dedim. Uzantısı M D B. Buna dikkat ettim.
Tamam.
Oluştur dedim. Okul veri tabanının içinde şunu kapatayım.
Evet.
Tablo tasarımı dedim. Yeni bir tane tablo açıyorum. I D, otomatik sayı, e, sınıf listesi oluşturacağım ya. Ne olması lazım bende? Öğrencinin bir adı olacak. Doğru mu? Soyadı olacak.
Evet.
Bir de öğrencinin fotoğrafı olacak.
Ben de aynı böyle yaptım hocam. Şey yaptım.
Bu da kısa metin türünde. Bir I D'sini getirdiğim birinci anahtar yaptım.
Hmm.
Şuna da kaydet dedim. Öğrenciler diye Türkçe karakter kullanmadan
Bir saniye hocam. Gelmedi. Yaptığınız işlem gelemiyor hocam. Göremedim. Ekran gelmedi hocam. Onu
Yusuf bağlantıdan dolayı o gecikiyordur. Onu beklemeyelim biz. Tamam mı? YouTube'a zaten bu videoyu tekrardan yükleyeceğim. Oradan bir tekrar edersin. Sen e, görebildiğin kadarıyla dikkat etmeye çalış. Ya da ne bileyim telefondan giriyorsan internetin çektiği yere biraz yaklaş.
Tamam hocam.
Geldik şimdi Visual Studio'da.
Evet hocam.
Visual Studio ekranı görünüyor mu Yusuf sende de?
Hayır hocam, ben de hala Access'te kaldım.
Access'te ne yaptık?
Bende de aynı Access.
Ha, şimdi geldi hocam, evet. Şimdi geldi hocam Visual.
Tamam, Visual Studio'da geldik. Veri tabanımızı bir içeriye almamız lazım. Ek, add dedik, ekle. Ne ekleyecek? A S P nokta net klasörü ve AppData klasörü. AppData klasörümüzün içine de e, add dedik, existing item dedik.
Access.
Neredeydi? Masa üstündeki okul veri tabanımızı alacağız. Doğru mu? Okul veri tabanımızı aldık.
Evet.
Bir de add dedik. Yeni klasör. Buna da imaj klasörü yapalım.
Admin.
Öğrencilerin resimleri bunun içinde olacak ya.
Ve ilk başta şöyle bir şey yapalım. Hemen geldik. Ekle. Yeni bir tane nesne ekle. Default A S P X olsun. Tamam mı? Ya da default olmasın. Ha, default olsun. İlk açılınca bu gelsin. Ekledik. Bu default sayfada ne olmasını istiyorum ben? Hemen öğrencilerin resimlerini yan yana gösterecek şekilde bir bağlantı yapalım. Hemen geldim. Ee, bir tane S Q L Data Source ekledim sayfama. Bu S Q L Data Source okul M D B'ye bağlansın. Connection string oluştursun. Öğrenciler tablosuna bağlansın. Bütün kayıtları getirsin. Yıldız from dediğine göre. Getirirken de neye göre getirsin?
Evet.
I D'ye göre tersten getirsin ki son eklenen başta çıksın. Okey dedik. Denedik bir. Boş bir şekilde geldi. Finish dedik. Ve bunları neyin içinde gösterelim? Yan yana görüntülenmesini istiyorsam hangi nesneydi? Data list. Doğru mu?
Grid mi?
Grid view alt alta liste.
Ha, data list.
Ben data list ile görüntülemek istiyorum.
Ha,
Data list şeklinde olsun.
doğru.
Ve bu S Q L Data Source bire bağlansın. Ve şöyle bir şey yapalım. Şunu bir kaydettim.
Şimdi o
Ee, Server Explorer'dan Data Connection'lar, okul M D B, şuradaki table öğrenciler tablosu. Şunun retrieve data diyelim. Kayıt ekleyebiliyoruz mu ki buraya? Ali Can dedik. Fotoğrafı da alican nokta J P G diye bir fotoğraf olsun. Şu da Mehmet Tek olsun. Şu da Mehmet Tek nokta J P G olsun. Hı. Şu kayıtlarımızı ekledik. Ali Can ve Mehmet Tek'i veri tabanımıza ekledik. Bir bakalım eklenmiş mi gerçekten? Şu masa üstündekini kullanmıyorduk. Neredeydi bizim? Sınıf listesi diye projemiz bu. AppData'nın içinde okulu açtık. Öğrenciler tablosunu açtık. Ali Can ve Mehmet Tek. Bunlar eklenmiş mi? Elimizle ekledik bunları. Normal elimle yazdım. Hemen şu isimlerde resim bulayım ben. Ee, Ali Can diyelim. Ali Can'ın görsellerinden. Tamam, buymuş Ali Can bizim öğrencimiz. Resmi yeni sekmede açtık. Şunu farklı kaydettik. Neydi? Ali Can. Öteki öğrencimiz neydi? Mehmet Tek.
Mehmet Tek.
Bu da Mehmet Tek. Bunu da Şu resim bulanık da şu daha netmiş. Resmi yeni sekmede aç dedik. Bunu da farklı kaydet dedik. Bunu da masa üstüne Mehmet Tek diye kaydettik. Mehmet Tek J P G, Alican J P G. Alican J P G, Mehmet Tek J P G. Bunu zaten sonradan biz elimizle yazmayacağız. Şu anda ilk data listi kullanırken görelim diye yapıyoruz. Doğru mu? Biliyorsunuz o konuyu zaten.
Evet.
Şimdi şunlara ihtiyacım yok. Şuraları kapattım. Şu ihtiyacım olmayan şeyleri bir kapatayım. Şunu da kapattık. Sınıf listesinin içinde imaj klasörüm vardı benim. Alican'ı ve Mehmet Tek'i oralara aldım. Tamam mı? Visual Studio'mda da geldim. Solution Explorer'dan bir yeniledim.
Tamam.
İmaj klasörüne geldi. Şimdi şuradaki grid şey data listi yapılandırıyorduk. Data listin edit template özelliğine geldim. Dedim ki sen her bir eleman için bir tane resim göster. Bu resmin genişliği ne kadar olsun? dört yüz olsun. Ya da büyük olur değil mi?
Evet.
iki yüz elli olsun. Ve bu resmi nasıl göstereceksin? Edit Data Binding. Resmin U R L'si veri tabanından gelen fotoğraf. Ama nerede? İmaj klasörünün içinde veri tabanından gelen bilgiyi kullanaraktan buna erişeceksin dedim. Doğru mu? Images klasörüydü değil mi bizimki?
Evet hocam.
Evet. Images klasörü. Images klasörünün içinde veri tabanından gelen bilgi. Okey dedim. Genişliğinde kaç yapmışım? iki yüz elli yapmışım. Ve her resmin altında I D'ye gerek yok. Adamın adını yaz. Adamın soyadını yaz. Fotoğrafın adını yazmana da gerek yok. Bunları yazmana da gerek yok. Buraları da sildim. Şurada yazan bilgiyi de fotoğrafa ortalı bir şekilde göster dedik. Şuraları da sildik. Ve bunu bitirdim. Sonra ne yaptık? Bunun propertiesine geldik data listi. Sen bunu yan yana göster ve yan yana kaç tane göster? Genişliğini kaç yapmıştık? Bir resmin boyutu.
dört yüz müydü?
Yok, iki yüz elliye düşürdük herhalde. Yan yana beş tane göster dedim ve seçtim.
Hmm.
Şimdi bir çalıştırayım bunu. Acaba resmim görüntülenecek mi? İki resim geldi mi? Mehmet Tek, Alican. Bir sıkıntı var mı? Yok. Şöyle bir şey yapalım.
Göremedim hocam.
Resimler birbirine çok yakın durdu. Edit template dedik. Şuradaki resmin propertiesinden e, şeyine gelelim.
Bunu C S S class olaraktan vermemiz gerekiyor herhalde. C S S class olaraktan değil de şunun kaynak koduna geçelim. Şu resmin style diyelim. Kendimiz hemen bir tane C S S sınıfı tanımlayalım. Ne diyelim biliyor musun? Margin
Right mi?
e, left'i e, on beş piksel olsun.
Margin right mi neydi?
Margin right'ı aynı şekilde on beş piksel olsun. Yani yukarıdan aşağıdan değil, sağdan soldan diğer resimlerin yaklaşmasını on beşer piksel heh, itekledik.
on beş piksel uzak.
Çalıştırdık. Şu şekilde ikisinin arasını boşluk bırakmış oldu. Bak arada şuraya bir çizgi atmış oldu. Öbür türlü daha yakındı. Şimdi buraya kadar zaten biliyorduk.
Hmm.
Bununla ilgili anlaşılmayan bir şey var mı? Yusuf, ta bunları anladık mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Ben geç
Sorun var mı?
Anladık da biraz ben de geç görüyorum hocam.
görüyorum hocam. Anladım anladık herhalde hocam.
Bir geç geliyor ekran.
Hmm. O bağlantıdan kaynaklanıyordur. YouTube'dan izlerken artık sorunsuz izlersiniz. Ama şey data liste içinde resmi göstermeyi biliyoruz.
Aynen.
Doğru mu? Şimdi bunu bir de kayıt ekleme yapalım.
Evet. Biliyorum hocam.
Visual Studio'ya geldik.
Tamam.
Default A S P X'imizi kapattık. Solution Explorer'dan e, yönetim klasörü yapmıyorum. Bu küçük bir proje olduğu için aynı yerde yapıyorum arkadaşlar. Sınıf listesinin içinde ekle dedik. Yeni bir nesne ekle. Hatta ne olsun? Default iki değil de öğrenci ekle A S P X olsun. Öğrenci ekle A S P X sayfasında bana ne lazım? Tabloya hiç girmeyeyim şimdi. Öğrencinin adı, öğrencinin
Bayağı da sınıf numarası.
soyadı, bir de fotoğrafını alacağım. Doğru mu? Öğrencinin fotoğrafı. Öğrencinin adını neye alacağım? Text box'la almam gerekiyor. Öğrencinin soyadını da text box'la almam gerekiyor. Doğru mu?
Evet.
Öğrencinin fotoğrafını
İmen.
Text box hocam.
file upload'la dosyayı seçtireceğim. Ama veri tabanına text box'la yazdıracağım.
Text box'a yükselt.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Şu birinci text box'ı seçtim. Text box bir değil, text box ad dedim. Ondan sonra ikinciyi seçtim. Text box soyad. Üçüncü text box'ı seçtim. Text box foto. Ve bütün bunları yapabilmek için bir de kaydet butonum olacak benim. Kaydet butonunun üstünde de ne olsun?
Evet.
Öğrenciyi kaydet.
Benim bir veri tabanına bağlanmam gerekiyor bunları yapabilmem için. Doğru mu?
S Q L'de
Evet hocam. Bir de S Q L.
Bir tane S Q L Data Source. S Q L Data Source'umu yapılandırayım. Connection string ile bağlanacak. Öğrenciler tablosuna bağlanacak. Ekleme, silme, güncelleme işlemi yapacak. Bağ denedik.
Tersten sıralayacağım.
Tersten sıralamasın. Burada kaydedince direkt şeyi atacağım ben. Default'u atacağım. Orada grid bir şeyde data liste göreceğiz hemen. Tamam mı?
He, tamam.
Buradan finish dedim. Veri tabanıma bağlantıyı kurdum. Ve bu veri tabanım insert işi yapacağı için insert query'sine geldim. Insert query'sinde I D'si otomatik sayı. I D'yi gönderme. Şuradan da I D'nin parametresini sil. Buradan da I D'nin parametresini sil. İsim diye sen hangi değeri göndereceksin?
Tamam.
Ad olarak kontrollerden text box ad.
Bir.
İsim verdik ya.
At.
Soyad olarak kontrollerden text box.
Aynen. Soyad.
Soyad, fotoğraf olaraktan da kontrollerden.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Ben de mesela text box yapınca iki tane çıkıyor hepsinden. Mesela text box mesela bir yaptım. Bir mesela bir tane text box ekledim. Text box'ın adı mesela text box ad yaptım. İki tane text box ad çıkıyor bende. Hepsinden yani. Kaç tane yaparsam hepsinden iki tane çıkıyor. Niye öyle oluyor?
Bu bir şey fark ettirmiyor ya. Bazen bende de grid view'de oluyor. Bir şey fark ettirmiyorum. Yani ikisinin arasında bir farklılık varsa da bilmiyorum.
Creative'de falan da aynen.
Hı. Ama ben ikisini de seçtim, denedim.
Hmm. Onu anlayamadım da.
Çalışmasında bir farklılık yapmadı. Şimdi bak, fotoğraf olarak da aslında biz resmi nereden seçtiriyoruz?
Ha, tamam o zaman. Sorun olmuyorsa.
Şuradaki file upload nesnesiyle seçtiriyoruz. Doğru mu? Ama ben file upload nesnesini üretirsem, veri tabanında bunu kaydettirirsem otomatik isim verdiremem.
Evet. Yüklüyoruz.
Ee, boyutunu değiştiremem.
He.
Ben bütün işlemleri yaptıktan sonra resmin adını kenardaki bir tane text box'a atacağım. Bu text box'ı zaten kullanıcı görmeyecek. Bu sadece veri tabanına dosyayı yazarken lazım olacak bana. Ondan dolayı text box photo'nun text'ini dedim. Ve şimdi ne yapacağım? Öğrenciyi kaydet butonuna basınca önemli olan yere geldik. Öğrenciyi kaydet butonuna basınca bir kontrol etsin.
S Q L data source insert.
Neyi kontrol etsin? File upload bir nokta has file. File upload birde bir dosya seçilmiş mi?
Tamam.
Eğer dosya seçildiyse dosyanın bir uzantısını alalım. Doğru mu? Uzantısını nasıl alıyorduk? Yukarıya using sınıfı system nokta io'yu ekliyorduk.
He, io.
Ondan sonra diyoruz ki e, string türünde uzantı.
Aynen.
Uzantımızı nasıl alıyorduk? Path nokta
Io nokta
extension. Uzantıyı al. Neyin uzantısını al?
Hmm.
File upload bir ile gönderilen dosyanın isminden bu uzantıyı al dedim.
File name.
Kod yazarken şöyle bir şey yazap- yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela buraya kadar yazdık ya. Acaba uzantıyı doğru alıyor mu? Bunu öğrenmenin yolu nedir? Şuraya kenarına tıklatırsınız, kırmızı bir işaret koyar. Bu breakpoint. Bunu geçen sene görmüş olmanız lazım. Kodun tamamını çalıştırmaz.
Yok hocam.
Sayfayı çalıştırıp da kod buraya geldiği zaman kademe kademe gitmenizi sağlar. Bu sayede file upload almış mı? Dosya var mı? Hatta bak şöyle deneyelim hemen. Şuraya bak, breakpoint'u koydum.
Deneyelim.
Sayfamı bir çalıştırdım. Hemen şuradan bir tane fotoğraf seçelim. Masa üstündeki fotoğraflardan Kıvırcık Ali'nin fotoğrafını seçtim. Bak, öğrenciyi kaydete tıklatınca breakpoint olduğu için geldi buraya durdu. Dur demek bu, biliyor musun? Breakpoint. Bak, bir önceki işlediği yer. Bak, üstüne geldim.
Evet.
File upload bir ile ilgili olan özellikler çıkıyor. File upload ile ilgili bak böyle bir tane file name varmış. Kı- Kıvırcık Ali JPEG'miş. Bu dosya ile ilgili bak bu dosya şu kadar byte'mış. üç yüz dokuz bin beş yüz altmış sekiz byte. Burada boyutunu da kontrol ettirebilirsin. Ondan sonra bak posted file, gönderilen dosya. Tıklattım. Detayına bakalım. Gönderilen dosyanın boyutu, türü, bak content type, image JPEG dosyasıymış. Aslında biz bak burada content type'ını da kontrol ettirebiliriz. İmaj dosyası mı diye. Bak file name'i buymuş. Daha buradan içeriye istediğiniz kadar özelliğe erişebilirsiniz. Bunu nasıl yaptık? Şuradan kenarıya breakpoint koyduk. Buradan sonra sayfayı kademe kademe çalıştırmak istiyorsak F on ya da F on bire basaraktan kademe kademe gitmesini sağlayabiliriz. Anlaşıldı mı bu breakpoint işi? İleride lazım olursa kullanırsınız.
Hocam.
Şimdi uzantısını aldık. Uzantıyı aldıktan sonra kontrol ettiriyorduk biz. Doğru mu? Diyorduk ki eğer
Evet. Şimdi hocam bir şey sorabilir miyim?
hı,
Şimdi bizim burada kontrol ettiğimiz, şimdi bu uzantının karşısına yazdık ya, e, path get extension falan.
O ne demekti? Get extension.
Dosya uzantısını alıyorum. File upload bir ile gönderilen dosyanın adından, bak file upload bir nesnesini posted file gönderdiği dosyanın dosya adından uzantısını aldım. Yani nokta jpeg, nokta gif, nokta pdf gibi bir değer aldı şu.
Hı,
Şimdi ben bunu kontrol ediyorum.
tamam.
Eğer diyorum uzantı eşitse nokta jpeg
He, tamam. Anladım.
veya uzantı eşitse nokta png'ye veya uzantı eşitse J P E G.
Başta iki tane yaptınız.
Üç tane formata izin veriyorum ben. Eğer bu üç formattan biri varsa ben bunu kabul ederim diyorum. Tabii şuralara iki tane eşittir koymamız lazımdı. Şimdi kontrol etti bu.
Aynen.
Eğer böyleyse, bu resim dosyasıysa ne yapması lazım? Ne yapması lazım? Resmi yeniden boyutlandırması lazım. Doğru mu? Resmi boyutlandırma kodumuz neredeydi?
Evet.
Şuradaki sınıfımızı aldık. Bunu ezberlemenize gerek yok yani. Hemen nereye nerede kullanacağımızı bilmemiz lazım. Hemen şuraları aldık. Tamam mı? Sunucuya kaydetme kısmını da alalım. Hatta şurayı şöyle komple alalım. Hemen düzenleyiverelim. Getirdim geldim. Eğer resim dosyasıysa bu ne yapacak? Hemen bir tane bitmap oluştur. Sunucuya yükleyeceğin yüksekliğin altı yüz olmasını istiyorum ben. Ben yüksekliğin altı yüz olmasını istemiyorum. Ben genişliğin iki yüz elli olmasını istiyorum. Nasıl yapacağız o zaman?
New width yapalım. Int new width bir.
Şimdi bak, ratio dediğimiz şey height'in width'e bölümü, doğru mu?
Olmaz.
Ben bunu o zaman şöyle yapacağım.
Evet.
Height yerine width yapacağım. Doğru mu?
Aynen.
Width'ini iki yüz elli olmasını istiyorum. E, width'i iki yüz elli olursa e, şurası da e, nasıl yapacağız? Çarpı diyeceğiz. Çarpı width. New width bir. New bir width ile ratio'yu çarp. Sen geçici bir tane buraya new hash temp dedik. New hash temp'i de e, convert et yeni Height'i bul dedik.
Height diye.
Height değerini bulduk.
Hmm.
Bu sayede. Tamam mı? Biraz önceki kodu değiştirmiş olduk yani. Benim için önemli olan genişlik olduğu için iki yüz elli yaptım bunu.
Evet.
Bunu da görmüş olduk. Ondan sonra sen yeni resmi çiz. Almış olduğun değerlere göre onunla ilgili grafikleri oluştur. Bu filtreleri çalıştır. Ondan sonra uzantısını almana gerek yok. Uzantısını ben zaten aldım. Yeni bir tane isim oluştur.
Foto bir tek. Hmm.
Bunu uzantı dedik. Tamam mı? Yeni bir tane isim oluştur. Yıl, ay, gün, saat, dakika, saniye. Binde bir hassasiyet. Saliseyle de yeni bir tane isim oluştur. Uzantıyı da buna ekle. Bunun adını da yeni isim bir de. Ve sen bu resmi kaydet sunucuya. Yeni oluşturmuş olduğumuz B M P bir türündeki B M P bir resmini kaydet. Nereye? Sunucunun içindeki e, tırnağı silmeyecektik. Ha. İmaj klasörünün içine kaydet. Images klasörünün içine kaydet. Hangi isimle kaydet? Yeni isim bir adıyla kaydet ve bunu JPEG formatında yap. Ve bunu da yapmış olduğum bu ismi veri tabanına ben kaydederken şu text box'ı kullanmıyor muyum?
Hmm.
Bunun adı ne? Text box photo.
Evet.
Sen bunu al. Text box photo'nun içindeki text olaraktan yazdır ve şunları kapat. Ondan sonra da ne yap? S Q L Data Source biri insert et. Bu sayede veri tabanına kaydet dedim.
Hmm.
Şimdi bir bakalım olacak mı? Ha, bir de veri tabanına kaydedince S Q L Data Source bir. Şuradan gelelim. Inserted. S Q L Data Source bir inserted olunca sen de ne yap?
He, yenileme mi?
Response
Evet. Hmm.
redirect git. Nereye git? Benim default nokta A S P X sayfama git. Ürünler şey kaydolan öğrencileri orada gösteriyordum ya. Default A S P X'e git dedim.
Hmm.
Şimdi bir çalıştıralım. Öğrenci ekle A S P X sayfamızı çalıştırdık. Öğrencinin adı.
Sayfayı mı yenilecek hocam kaydettiğince şimdi? Kaydedince.
Yani
Kaydedince sayfayı mı yenileyecek?
sayfayı yenilemeyecek. Response redirect dedim. Şu anda öğrenci ekle A S P X'teyiz ya. Default'a git dedim.
He.
Default sayfada da şeyleri gösteriyor ya.
He, kaydedince.
Ha, kaydettikten sonra S Q L Data Source bire kayıt girince.
He. Tamam.
Hemen şuradan bir iki tane öğrenci resmi bulalım.
O zaman bir de geri. Hmm.
Hüseyin Pat. Var mı böyle bir Hüseyin Pat? Şu olsun. Hüseyin Pat. Resmi yeni sekmede açtık. Resmi farklı kaydettik. Hüseyin Pat. Zaten bu isimle kaydetmeyecek ki. Kaydedince otomatik kendisi isim verecek. Doğru mu? Şimdi öğrenci ekle A S P X'imize geldik.
Evet. Evet.
Öğrencinin adı Hüseyin, soyadı Pat. Şuradaki text box'ın görünmesine gerek yok aslında, değil mi? Dosyamızı seçtik.
Evet, onu gizleyelim.
Hüseyin Pat dedik. Öğrenciyi kaydet dedik. Hüseyin Pat diye resim buraya geldiğine göre, ismi de geldiğine göre veri tabanına kaydetti. Acaba boyutunu falan ayarlamış mı bir bakalım. Geldik. İmaj klasörünün içine ismi vermiş. İsmine sıkıntı yok. Özelliklerine bakalım. Nokta JPEG. Hatta şöyle yapalım. Düzenle, e, klasör arama seçenekleri görünen, bilinen dosya türleri için uzantıları gizle dedik. Ha. JPEG uzantısı. Uzantısını almış. Otomatik isim vermiş. Ondan sonra bir de boyutuna bakalım. Boyutu da iki yüz elliye iki yüz elli küçültmüş. Ha, bu iki yüz yirmi beşmiş bak boyutu.
Hmm.
Bunu direkt iki yüz elli iki yüz elli yapmış. Bir tane en boyu farklı bir resim bulalım. Hüseyin Mehmet
Ve küçüğü de büyütebiliyor mu hocam?
tabii iki yüz elli iki yüz elli yaptı onu. Öyle yaptı dedik, öyle yaptı.
Ha, çok iyi ya.
E çok iyi de ama o bozar yani.
Hmm.
Kullanılacak bir şey değil o. Resmi büyütürken de aynı şekilde görüntüsünü de bozar. Şu da bak bin yirmi dörde altı yüz seksen üç.
Ha, bozar mı?
En boy oranı birbirine eşit olmayan bir resimde nasıl yapacak? Ona bakalım. Resmi yeni sekmede aç dedik. Yok, olmadı. Resmi küçük açıyor. Tıklatalım. Resmi sitenin kendisine gidelim. Oradan almaya çalışalım resmi. Şuradan resmi yeni sekmede aç. Ha, şimdi büyük açtı. Resmi farklı kaydet. Bu da Hasan olsun. Şimdi yeni bir tane daha kayıt ekleyeceğiz. Geldik. Hatta şunları bir kapatalım. Şu sayfamızı tekrardan bir çalıştıralım. Oradan aslında bir de öğrenciye ekle link versek. Gerçi bu Hasan tek dedik, pat dedik. Bu da Hasan Çat olsun. Hasan Çat. Bu da geldik. Resmimiz neredeydi Hasan diye şu. Şu resmi seçtik. Şimdi tekrar bakalım bak. Bu resmin boyutları ne kadardı? Özelliklerine bir bakalım.
Ayrıntılarından. yedi yüz otuza dört yüz seksen beş. Gördük mü? Yükledikten sonra ne çıkacak bakalım.
Evet.
Hasan Cephe'yi seçtik. Kaydet dedik. Hasan Çat'ın resmini buraya koyduk. Bak bu resmin yüksekliği ile diğer resimlerin yükseklikleri birbirini tutmuyor. Niye? Çünkü biz genişliği baz aldık. Yüksekliği baz almadık. İmaj klasörüne gelelim.
Evet.
Bak genişlik istediğim gibi iki yüz elli, yüksekliğini yüz altmış altı olaraktan kendisi otomatik ayarlamış. Genişliğini de yüksekliğini de iki yüz elli yapsa ne yapacaktı? Bu resim sünecekti. Doğru mu? Burada bozulmaya neden olacaktı.
Hı hı.
İşte burada genişliği mi önemli, yüksekliği mi önemli? Ben hangisine göre işlem yapacağım? Bunu tasarım yaparken belirleriz. Zaten biz Bootstrap yapacağımız için resmin genişliğini de kaydırabileceğiz. Bunun dışındaki divden dolayı bu özellik de burada oynar rahatlıkla. Yüksekliği yaparız. Biraz daha iyi olur bizim açımızdan. Resim ekleme işlemi bu şekilde.
Evet.
Data listin içinde gör-, görüntüledik. Bunu zaten biliyordunuz. Şurada da kodlarımızda resmi seçtik. Uzantısını aldık. Uzantısını kontrol ettirdik. Resim mi değil mi diye. Eğer uzantısı resim değilse mesaj gösterebilirdik. Farklı şekilde işlemleri yapardık. Bu da size bir örnek uygulama oldu.